Merhaba arkadaşlar. Cümle türlerini işliyoruz. <coughs> Cümlede anlam, cümlenin öğeleri, cümle türleri birbiriyle ilgili ve karma sorularda karşınıza çıkan bir konu. Üniversite sınavında genellikle karma dil bilgisinde bir sorunun şıklarında yer alıyor. Cümle türleri öncelikle dörde ayrılır. Anlamlarına göre cümleler, olumlu, olumsuz, soru, ünlem cümleleri. Yüklemin yerine göre cümleler. Buna ayrıca öğelerinin dizilişine göre cümleler de denir. Kurallı cümle, devrik cümle, eksitiv cümle. Yüklemin türüne göre cümleler, isim cümlesi, fiil cümlesi, yapısına göre cümleler basit, bileşik, sıralı, bağlı. İlk üç başlık kolay gözüküyor. Genelde öğrencilerimiz hata yapmıyor. Ama dördüncü başlıkta bilgi devreye giriyor ve bilgiyi değerlendirmek istiyor. O yüzden önemli yerleri daha ayrıntılı, diğerlerini daha hızlı geçeceğiz. Anlamlarına göre cümlelerden başlıyoruz. Anlamlarına göre cümleler olumlu, olumsuz, soru ve ünlem cümlesi diye ayırmıştım. <coughs> Olumlu cümle, yargının gerçekleştiğini bildiren cümlelerdir. Şimdi olumlu cümlede sıkıntımız şu, herkes kendine göre olumlu olumsuz diye düşünmeyecek. Evet, burada biz yargının gerçekleşip gerçekleşmemesine bakacağız. Öncelikle kendim için yazdım. Bursaspor'um yenildi. Şimdi Bursasporlu biri, çok seven biri, takip eden biri bu cümleye olumsuz demesi gerekiyor ama durum öyle değil. Yenilme eylemi gerçekleşmiş. En iyi oyuncumuz sakatlandı. Sakatlanmak olumsuz bir durum gibi gözükse de sakatlandı. Sakatlanma eylemi gerçekleşmiş. Olumlu. Yine yemek çok tuzlu. Tuzlu olması olumsuz bir durum ama tuz var anlamına geldiği için isim cümlelerinde de olumlu cümle diyoruz. İşi abartırsak öldü olumludur arkadaşlar. Ölme eylemi gerçekleşmiş. Yargının gerçekleştiğini bildiren cümleler. Olumsuz cümle yargının gerçekleşmediğini bildiren cümlelerdir. Olumsuz cümlelerde fiiller M M A olumsuzluk eki alır. İsimler sız, yok, değil eklerini alır. İşe geç kalmadım.
Olumsuz. M M A olumsuzluk eki almış. Bu sene hiç hastalanmadım. Hastalanmadım. M M A olumsuz. Yemek tuzsuzdu. Suz. Suz. Yemekte tuz olmadığını gösteriyor. Olumsuz. Para yok. Olumsuz. Mutlu değilim. Olumsuzdur. Ek eylemin olumsuzu değil, cümleyi olumsuz yapıyor arkadaşlar. Anlamlarına göre iki tip cümle değerlendiriyoruz. Olumlu ve olumsuz. Ancak sorularda karşımıza çıkan biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümleler. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler. Özel sorularda karşımıza çıkıyor. Ancak değerlendirmemiz son kısmı bize anlamını sorarsa anlamca olumlu ya da anlamca olumsuz. Özel soruları değerlendirmek ayrı. Nasıl oluyor biçimce olumsuz, anlamca olumsuz cümleler? Mutsuz değilim. Sus değil. Matematikte de vardı. Eksi ile eksiyi çarpınca artı oluyordu. İki olumsuz yargıyı peş peşe yazdığımda biçimce olumsuz, olumsuzluk ekleri var. Mutsuz değilim. Çıkan anlam mutluyum anlamıdır. Biz buna anlamca olumlu diyoruz. Ben onu tanımaz mıyım? Sözde soru cümlesi. Tanımaz mıyım? Olumsuzluk eki var. Biçimce olumsuz. Anlamca tanırım anlamı çıktığı için olumlu diyoruz. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler. Burada da olumsuzluk eki olmayacak ama cümlenin anlamı olumsuz olmalı. Bu saatte sokağa çıkılır mı? Evet, anne babaların kullandığı bir cümle. Burada öğrenciye soru sormuyor çocuğuna. Evet, çıkılmaz anlamı. Çıkılır mı? Anlam çıkılmaz. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Ne gelen var ne giden. Burada da ne ne bağlaçları cümleye olumsuz anlamı katıyor. Var yüklemi, yargı, biçimce olumlu gözüküyor ama ne gelen var ne giden cümlesinde kimse yok anlamı kattığı için anlamca olumsuz. Son kısımları değerlendireceğiz anlamına göre sorarsa. Özel sorularda da biçimce kısımlarını değerlendirmeye alacağız. Bu konuda soru ve ünlem cümleleri de yazmıştık. Soru cümlesi soru sorulan cümleler. Evde kimse var mı? Soru soruyor, soru cümlesi. Ünlem cümlesi daha önce ünlem diye sözcük türü konusunda ve ünlem işaretine değerlendirmiştik biz bu cümleleri. Ünlem seslenme ve duygulanma bildiren cümlelerdi. Hey buraya gel derken, yangın var derken, evet ünlem bildiriyordu. Diğer bir cümle türümüz yüklemin türüne göre cümleler.
Yüklemin türüne göre isim cümlesi ve fiil cümlesi diye ayırıyoruz. Evet, yüklem cümlenin öğelerinde biz yüklemi öğrendik. Yüklem yargı bildiren ögedir. Fiiller kip ve kişi eklerini alarak yüklem olabilir. İsimler de ek eylem olarak yüklem olabilir. İsim cümlesi. Yüklemi isim soylu sözcük olan cümlelerdir. İsim soylu sözcükler derken yine isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem, fiilimsiler, isim fiiller, sıfat fiiller, zarf fiiller yüklem olduğunda biz bunlara isim cümlesi diyeceğiz. İsimler ek eylem olarak yüklem olur. Şöyle isimler ek eylem alarak yüklem olur. Ek eylemler neydi? İdi, imiş, ise, idir. Örneklere bakalım. Bugün hava yağışlıydı. Yüklem yağışlı idi. Evet, yağışlı sözcüğü <coughs> isim kökü. Pardon, isim kökü diyorum. Yağışlı sözcüğü isim. Ek eylem almış, yüklem olmuş. Burada hata şu, sözcüğün köküne bakınca sıkıntı yaşıyor öğrenciler. Sözcüğün köküne bakmıyoruz. Kökünün türünü sorarsa sözcükte yapıda o zaman bakarız. Yağışlı isim, isim cümlesi. Yine en çok gelen soru ya da en çok yapılan hata, evet, sözcüğün kökü gene. Fiilimsiler isim cümlesidir. Amacım onu üzmekti. Üzmek, evet fiil gözüküyor ama fiil değil. Üzmek kelimesi isim fiildir. Fiilden isim yapan ek almış. Üzmek idi. Bu da bir isim cümlesidir. Karşıdan gelen idi. Gelendi. Evet, gelendi de isim cümlesi olacak. Bu yönde fiilimsiler isim cümlesi kurar. Fiil cümlesi yüklemi çekimli eylem olan cümlelerdir. Çekimli eylem derken yazdım kip ve kişi eki almış eylemlere biz çekimli eylem diyoruz. Hastalık maalesef ülkemizde de yayıldı. Yayıldı. Fiil cümlesi. Dersi hızlı anlattım. Anlattım. Yüklem. Yüklemin türüne bakarsak kip ve kişi eki almış. O zaman ne diyoruz? Fiil cümlesi diyoruz.
Videolarda ders dinlerken siz durdurup not alabileceğiniz için o yüzden çok beklemiyorum. Soru kısmında, soru çözümünde beraber soru çözerken daha tane tane değerlendiririz. Evet, geçiyorum. Yüklemin yerine göre cümleler. Cümlenin öğelerinde yüklemi biz öğrenmiştik. Yüklemi nasıl buluruz? Yine tekrar söylüyorum. Yargı bildiren ögedir. Evet, yüklemin yerine göre biz kurallı cümle, devrik cümle, eksiltili cümle diye öğrendik. Kurallı cümle yüklemi sonda olan cümlelerdir. Devrik cümle yüklemi sonda olmayan cümlelerdir. Sonda olmayan derken nerede olursa olsun yeter ki sonda olmasın. Eksiltili cümle yüklemi olmayan cümlelerdir. Evet, şu üç cümlede yazdığımız başlıkları değerlendirirsek, taş tarlayı taşlı yerden, kızı kardeşli yerden. Üç noktayla bitmiş. Burada yargı bildiren bir öğe yok. O yüzden biz buna ne diyoruz? Eksiltili cümle. Diğer bir örneğimiz, klasikler edebiyatı edebiyat yapan değerlerdir. Yüklem. Cümlenin öğelerini bulurken de zorlanıyorsunuz bu cümlelerde. Yüklem isimse genellikle iki öğeli oluyordu. Özne ve yüklem. Klasikler edebiyatı edebiyat yapan değerlerdir. Virgülden sonrası yüklem. Bakarsak değerler idir isim cümlesi. Evet, yüklem sonda, kurallı cümle. Gezer bağdan bağa çoban çeşmesi. Çoban çeşmesi Faruk Nafiz Çamlıbel'in. Evet, gezer yüklem. Yüklem sonda olmadığı için biz buna ne diyoruz? Devrik cümle diyoruz. Evet. Cümle türlerinde yapısına göre başlığını ayrı olarak cümle türlerinde ikinci videoya alacağım. Evet, yüklemek malum çok zor oluyor süre uzadıkça. Evet, ikinci derste yapısına göre cümleler. Yapısına göre cümleler çok önemli. Onu mutlaka izleyin. Buraları hiç olmazsa az çok yapabiliyorsunuz ama orada çok sıkıntılar yaşıyorsunuz.